Herkese merhabalar. Aklındaki kişi seninle ilgili ne düşünüyor? Burada ayrıldığın kişiyi görüyorum. O yüzden öyle durumda olanlar izlesin. Mesela bu kişi aklındadır ama hiç konuşmamışsındır. Platoniktir. Bunlar izlemesin. Platoniğe ayrı bakacağım. Şimdi takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bireysel bakım için yazabilirsin. Şimdi öncelikle burada gördüğüm aklındaki kişi kendini savunma enerjisinde şu anda. Seninle ilgili içinde mücadele verdiği görünüyor. Aranızda geçmişte yaşanan bir konu olmuş. Burada kendini koruma moduna geçmiş. Gurur diyebiliriz veya kendi doğrularını savunma isteği ön planda. Sana karşı hala ilgisi var ama duygularını göstermekte zorlandığı görünüyor. İlişkide netlik kaybı, içsel mutsuzluk var şu anda. Bu kişi seninle yeniden mutlu olabileceğini düşünüyor. Ama şu anda hani o ışığı kaybetmiş. Şu anda böyle değil yani düşüncesi. Karmaşık aslında bir öyle bir böyle düşünüyor da diyebiliriz. Keşke her şey eskisi gibi olabilse diyor ama yine de hani korkusu yok değil yani. Bir kaygı korkusu var. Acaba olur mu tekrar ya da olmaz mı acaba? Yani şu anda ne olacağını kestiremiyor. Burada umudun azaldığını görüyoruz. Seninle ilgili yani inancını kaybetmiş ama birazcık böyle bir umut var yani. Bu yüzden seni gözlemliyor olabilir. Adım atmadan önce senin tavrını merak ediyor. İşte bu yüzden karmaşık düşüncesi var. Acaba beni yeniden kabul eder mi yoksa kızar mı bana diye düşünüyor. Şimdi iletişim ve hareket burada değnek sekizlisiyle görüyoruz. Yani senden haber almak isteyebilir, konuşmak isteyebilir, iletişime geçmek isteyecek. Yoğunluk oluşacak. Bu 8 gün 8 hafta içerisinde olabilir. Bir hareketlilik olacak onda. Adım atmak isteyecek sana. Yani uzun bir durgunluk dönemi yaşamışsınız bu kişiyle. Aynı zamanda sessiz kalmış. Ama bu bitiyor. Çünkü özlem de var aynı zamanda. Yani içinde bastırdığı şeyleri artık dışarıya taşıracak. Dayanamayacak yani.
Bir de affetme enerjisi, doğru karar enerjisi var. Aslında insanın kendi yaptığı hatalar varsa kendisini de affetmesi lazım. Devam etmek istiyorsa. Senin hataların olmuştur. Mesela sen de kendini gözden geçirebilirsin. Ama burada güzel bir enerji, yeniden doğuş, sabır enerjisi var. Ve aranızda hala kapanmamış bir döngü var. Tamamen bitmiş bir ilişki değil. Yani yeniden başlangıç, hatta sıfırdan başlangıç enerjisi çok güçlü. Barışma isteği çok güçlü. Bu kişi duygularını bastırıyor. İşte içine atmış. Yani seviyor ama hani açıkça ifade edemiyor diyebiliriz. Karışıklık, korkular, kaygılar bunu bastırıyor yani. Aslında seni değerli, güvenilir, hayatında yani devamı sağlayacağın biri olarak görüyor. Duygusu olarak sana bağlı ama duygularını mantıkla kontrol etmeye çalışıyor. Yani bu yüzden adım atmamış diyebiliriz. Sabırla, zamanla hani artık adım atma enerjisi var ama tabii ki sen de bunu istiyorsan zaten hani barışırsın diyebiliriz. Yani ve çaba. Çaba gösterecek ama bunu senden de bekleyecek. Bakalım yavaş yavaş artık yeniden başlangıç enerjisi olacak ve diyecek ki gel sıfırdan başlayalım. Hani geçmişi unutalım. Hatalar yapmış olabilirim. Ama artık hani anladım. Sensiz olamadığımı anladım. Bana bir şans daha ver. Mutlaka bunu söyleyecektir. Tabii ki sen şimdi o ilişkisinde artık böyle neşeli olalım, gel işte barışalım, mutluluğu yakalayalım, devam edelim, bir şeyler yapalım. Yani burada çabalayalım, uğraşalım, emek verelim diye söyleyecektir muhtemelen. Ama sen de bunu isteyeceksin. Yani zaten öyle olmalı. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Burada gerçekten hani gerisi için güzel görünüyor. Tabii doğru kararı siz vereceksiniz. Şansınız açık olsun.